Yer Gök Aşk, Havva ve Yusuf. Birce Akalay ve Murat Ünalmış iki bin on birin Mayıs ayında evlendiler. Ürgüp'te güneş batarken film sahnelerini aratmayan bir organizasyonla yaşamını birleştiren çiftin evlilikleri kısa sürdü.
Ben bir seyyah garip isem karayı karayı yitirdim nazlı yarimi, bulsam arayı arayı yitirdim nazlı.
Evliliklerinin on birinci ayında boşanma kararı alan çift bu ayrılığa dayanamamış ve bir ay sonra barışmışlardı. Fakat Birce Akalay evi bir kez daha terk etmesi üzerine Murat Ünalmış bu iş bitti diyerek son noktayı koydu.
Dostum Lokman Hekim olsa sarsam yarayı yarayı. Dostum Lokman Hekim olsa sarsam yarayı yarayı.
Birce Akalay Murat Ünalmış'a boşanma davası açmıştır ve Murat Ünalmış şu sözlerde bulunmuştur. İki insan niye evlenir? Her şey güzel olsun, sonsuza kadar sürsün diye. Ama bizimki maalesef, maalesef öyle olmadı. Biz tertemiz bir şekilde evlendik. Hiç öyle lanet olsun demeden yine tertemiz bir şekilde bitiriyoruz. Ama şunu özellikle söylemek istiyorum. Ben Anadolu çocuğuyum. Evliliğim bitse bile Birce ile münasebetim asla bitmez. Karım olduğu için, soyadımı taşıdığı için ömür boyu sorumluyum ondan diyerek bu açıklamalarda bulunmuştur.
Söyleyeyim. Halım Bilmiyor. Ben o yine
Murat Ünalmış'a tekrar bir araya gelme ihtimaliniz var mı diye sorulduğunda Murat Ünalmış, tekrar barışır mıyız bilmiyorum ama ikimiz için de hayırlısı oluruk diyerek cevap vermiştir.
Gesi bağlarında üç top gülüm var. Hey Allah'tan korkmaz. Sana da bana ölüm var. Hey Allah'tan korkmaz. Sana bana ölüm var. Ölüm varsa bu dünyada zulüm var. Atma garip anam beni dağlar ardına. Kimseler yanmasın, anam yansın derdime.
Şimdiye kadar yakıştırdığım en güzel çiftlerden biri olan Murat Ünalmış ve Birce Akalay. Hala benim de çok fazla izlediğim ve çok fazla beğendiğim dizi Yer Gök Aşk. Bu dizi keşke böyle bitmeseydi. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok duygulandım. Siz de eminim duygulanmışsınızdır.